Kış aylarının başlamasıyla birlikte sakatata bayağı rağbet arttı. Tabii bununla birlikte fiyat artışları da geçen seneye göre hemen hemen %100, %150 fark ediyor. Yani daha geçen seneye göre bir kelle 50 milyonken bugün 100 milyon oldu. Bir cokat 40 milyonken bugün 100 milyon oldu. Kış aylarda sakatat ürünlerinin tüketilmesi baya baya iyidir. Tabii bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Soğuk algınlığı gideriyor. Sakatat ürünleri bayağı tüketiyor yani Siirt halkı olarak. Yani diğer şehirlere gittiğin zaman o kadar bir rağbet yok ama Siirt'e baktığın zaman Siirt'te gerçekten bir yani çok büyük bir rağbet var.